Apple'ın dokuz Haziran iki bin yirmi beşte yapılan W W D C iki bin yirmi beş tanıtımında duyurduğu yepyeni bir tasarım dili olan Liquid Glass özelliği tanıtıldı. Şeffaf, ışığı yansıtan ve kıran bir yüzey efektiyle kullanıcı arayüzünü gerçek bir cam gibi hissettirmeye çalışıyor. Dokunma, kaydırma veya içerik değişimiyle birlikte menüler ve kontroller organik şekilde hareket ediyor. Sıvı bir yapı gibi şekil değiştiriyor. Hem görsel olarak etkileyici hem de arkasında ciddi bir mühendislik gücü barındırıyor. Ancak eleştiriler de yok değil. Gerçek zamanlı ışık kırılmalarının yüksek işlem gücü isteyeceği gerçeği, bu sıvı görüntünün dikkat dağıtabileceği ve okunabilirlik kayıplarına bolca değinilmiş. Liquid Glass özelliği bu yıl beta sürümüyle geniş kitlelere ulaşmayı ve tüm platformlarda Liquid Glass altyapısıyla tutarlılık hedefliyor. W W D C iki bin yirmi beşte öne çıkan diğer bir özellik telefon, FaceTime ve mesajlar üzerinde gerçek zamanlı çeviri ve altyazı olanağı.
Let's get to know Apple Intelligence, a powerful set of features designed to be useful for the things you do every day. All you need is a compatible iPad, Mac, or iPhone.
Kamera ve ekran görüntülerindeki nesneleri tanıma, sayfa özetleme gibi yapay zeka destekli özellikler, Genmoji, kendi emojini yapay zeka ile oluştur özelliği ve A I destekli görsel üretim araçları olan Image Playground, istediğin sahneyi yazarak anında görselleştirme.
It's private and secure. Just update to the latest software, button, describe what you want to see, and presto. With Genmoji, you'll always have the perfect reply. Let's make something with Image Playground. It's an app which gives you a quick way to dream up fun visuals anytime you like.
Üç farklı tarzda çıktı alabiliyorsunuz: animasyon, illüstrasyon, gerçekçi render.
Say it's your kid's birthday party. Open on their phone trying to steal the show.
Dilerseniz kişisel fotoğraflarınızla da kompozisyonlar yaratabiliyor.
Let's get it out of there. With Apple